BAYRAM İKRAMİYESİ nedir?
Bilmem. Hiç bilmedim yani. Ama şey olabilir. Güzel bir şey olabilir ya. Büyük bir para olabilir.
BAYRAM ikramiyesi. Bayramda verilen ikramiye.
iki, iki lira.
Bayram e, ben onu bilmiyorum ya. Onu yapmayalım.
Vallahi bir destek amaçlı diye düşünüyorum.
Halkımıza verilen bir şeydir. Ödüldür yani, hediye gibi bir şey.
BAYRAM ikramiyesi emeklilere verilen, devletin vermiş olduğu bir para yani sonuçta.
BAYRAM ikramiyesi bin liralarda alıyordu. Şimdi iki bin lira oldu galiba.
BAYRAM ikramiyesi nedir?
Bayramlarda emeklilere yatırılan para.
Bayramlarda verilen ikramiye bayram için.
Emekliler için mi? iki milyar veriyorlar.
BAYRAM ikramiyesi devletin emeklilerine bahşettiği bir yardım.
Ee, BAYRAM ikramiyesi dini bayramlarda devlet tarafından emeklilere verilen bir e, ikramiyedir.